Bugün size haydan gelen huya gider deyiminin ortaya çıkış hikayesini anlatacağım. Ermenilere eskiden hay diyorlarmış, güneşin çocukları. Galata'da bunlar esnaflık yaparlarken bizim Türk kabadayıları gidiyorlarmış, Ermenilerin bütün paralarını gasp ediyorlarmış. Haraca bağlamışlar onları yani anlayacağınız. Ve bunlar paraları gasp edilirken karşı tarafta Rumlar, ki onlara da Ermenice'de huy denilir. Bunların paralarının gasp edilmiş olmasına gülüyorlarmış, seviniyorlarmış. Ermeniler diyorlarmış ki ya biz sizinle din kardeşiyiz. Bizim paramız burada gasp ediliyor. Siz buna niye gülüyorsunuz diye sitem ediyorlarmış. Rumlar da diyorlarmış ki sizden gasp ettikleri paraları akşam bizim Rum meyhanelerinde ezecek bu Türkler. Dolayısıyla kazanç sağlayacağız, biz buna gülüyoruz diyorlarmış. Ermenice bir atasözüdür sevgili takipçilerim bu söz. Yani haydan gelen huya gider, Ermenilerden gelen Rumlara gider manasında kullanılmış bir sözdür.